3 Aralık, Birleşmiş Milletler'in 1992 yılında almış olduğu karar sonrası Uluslararası Engelliler Günü olarak ilan edilmiştir. 3 Aralık, o günden itibaren tüm dünyada engelli bireylerin sorunlarına dikkat çekmek amacıyla belirlenmiş bir gündür. Onların hayatını kolaylaştırmak için bizlerin de yapabileceği çok basit şeyler var. Neler mi? Hadi gelin çocuklarımıza kulak verelim.
Sadece Engelliler Günü'nde değil, her gün onların farkında ol, onları hatırla.
Aramızda olup da gerçekten aramıza katılmak isteyen engellilerin biz de varız çağrısına kulaklarını tıkama.
Engelli olmak üretime engel değildir. Onlara fırsat ver.
Engellilere acıma, onlara şefkat ve merhamet göster.
Engelli yolunu işgal etme.
Engelli rampası ve otoparkına aracını park etme.
Okulunda engelli bir arkadaşın varsa onunla dalga geçme, onu incitme.
Engelli olmak hayatı yaşamak için engel değildir. Yeter ki sen onlara engel olma.
Engel olma, destek ol.
Farkında ol.
Fırsat ver.
Saygı duy.
Sevgini göster, şefkatli ol.
Engeline engel olma.
Unutma, en büyük engel sevgisizliktir.